Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tüketim, tasarruf ve yatırıma ilişkin olarak açıklamalarımı sürdüreceğim. Aslında bu konu büyük ölçüde makroekonominin mikro temelleri olarak karşımıza çıkıyor. Hane halklarının tüketime ilişkin kararları, e, tasarrufa ilişkin kararları büyük ölçüde mikroekonominin konusu içerisine giriyor. Fakat makro temel, e, mikro temeller makroekonomi içerisinde yer alıyor ve tüketim özellikle toplam harcama içerisinde en büyük kalemi oluşturduğu için. Yine yatırımlara baktığımız zaman en çok dalgalanma gösteren bir unsur olduğu için bunların ayrı olarak incelenmesinde yarar var. Şimdi tüketime ilişkin olarak ilk olarak Keynesyen tüketim fonksiyonuyla başlayacağız. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'na kadar olan süreçte kabul edilen önemli bir teori olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi Keynesçi tüketim fonksiyonuna baktığımız zaman burada şunun üzerinde duruyor. Cari dönem tüketimi C T ile gösterdik. Cari dönem harcanabilir gelirin bir fonksiyonu olarak. Önce bir otonom kısmı var, artı küçük c, küçük c ile marjinal tüketim eğilimi olarak tanımlanıyor. Y D ile gösterdiğimiz harcanabilir gelirin bir fonksiyonu. Tüketimin mutlak gelir hipotezi olarak da adlandırılıyor. Şimdi buna ilişkin olarak tüketim fonksiyonunda özellikle doğrusal olmayan bir tüketim fonksiyonu çizip ve bunun özelliklerini tanımlayacak olursak, burada e, milli geliri, burada da tüketim fonksiyonunu gösterecek olursak, C sıfırdan başladığı için doğrusal olmayan bir tüketim fonksiyonu çizdim ve tüketim fonksiyonu dedi ki harcanabilir gelirin bir fonksiyonu olarak yazdım T döneminde. Şimdi buna ilişkin olarak dört tane özellikten bahsedebiliyoruz. Cari dönem tüketimi birincisi, harcanabilir gelirin bir fonksiyonu, istikrarlı bir fonksiyon olarak tanımlanıyor. Harcanabilir gelirin istikrarlı bir fonksiyonu olarak tanımlanıyor. İkinci bir özellik, marjinal tüketim eğilimi, M P C ile gösteriyoruz. Tüketimdeki değişmenin gelirdeki, harcanabilir gelirdeki değişmeye oranı olarak tanımlanıyor. Ve bununla baktığımız zaman bu fonksiyon içinde tüketim fonksiyonu herhangi bir noktada çizilen teğetin eğimi ve küçük c ile gösterebiliyoruz. Yani bunun üzerindeki herhangi bir noktadan t'ye çizecek olursam bu fonksiyona, şuradaki tanjant alfa, alfa bize neyi verecek? Marjinal tüketim eğilimini verecek. Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Diyelim ki Y bir olsun. Buradaki ta, e, e, tanjant alfa marjinal tüketim eğilimini verecek. Üçüncü özellik ortalama tüketim eğilimi. A P C ile gösteriyoruz. Tüketimin Harcanabilir gelire oranı. Ve bu fonksiyon için yazacak olursanız bakın C sıfır bölü Y D artı C karşımıza çıkıyor. O halde buradan çıkan bir sonuçta da ne dememiz lazım? Marjinal tüketim eğiliminden daima büyük olacak. Ne kadar büyük olacak? Şurası kadar büyük olacak. O halde bu özellik içerisinde de ortalama tüketim eğilimi A P C ile gösterdim. Büyük M P C'dir. Geometrik olarak da nasıl gösterebilirim? Örneğin buradaki K noktasını orijinle birleştirdiğim zaman buradaki tanjant beta diyeyim ona da. Tanjant beta'nın alfadan daha büyük olduğunu görebiliyoruz. Ortalama tüketim eğilimi de marjinal tüketim eğilimi M P C ile gösterdim. Marjinal tüketim eğiliminden daha büyük. Yine dördüncü bir özellik, gelir arttıkça marjinal tüketim eğiliminin azalan olduğunu, bakın doğrusal olmayan bir tüketim fonksiyonunda bunu rahatlıkla görebiliyoruz. Gelir arttığı zaman tüketimin marjinal faydasının azalacağını dikkate alarak bunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla diyoruz ki bu özellikler, bununla ilgili gözlemler İkinci Dünya Savaşı'na kadar ya, tasdikleniyor. Dolayısıyla Keynesçi tüketim fonksiyonu büyük ölçüde kabul görüyor. Ancak ya İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki gözlemlerde özellikle ortalama tüketim eğiliminin ve marjinal tüketim eğiliminin sabit olması yeni tüketim teorilerinin gelişmesine neden oldu. Bunlardan bir tanesi Fisher tarafından geliştirilen zamanlar arası ikame modelinin kullanılması ile karşımıza çıkıyor. Şimdi bu modelde, Fisher tarafından geliştirilen bu modelde bireyler tüketime ve tasarrufa ilişkin karar alırken bugün elde ettikleri veya gelecekte elde edecekleri yararlar açısından bir denge arayışı içerisindedirler. Şimdi bu dengeye göre ne kadar tüketecekler, ne kadar tasarruf edeceklerine ilişkin tercihlerde bulunuyorlar. Dolayısıyla bunun için Fisher tarafından geliştirilen bu modele baktığımız zaman en basitleştirilmiş versiyonunda tüketici tüm tüketiciler için geçerli. Çünkü tükettikleri mal ve hizmetlerin miktar ve kalitesinin arttırılması yönünde çaba sahibi, istek sahibidirler. Ancak bu isteklerinin gerçekleşmeyiş nedeni ise bütçe kısıtlarıdır. Buna göre bu modelde, Fisher tarafından geliştirilmiş modelde iki dönem yaşayan bir tüketici için birinci dönem tüketimine C bir diyoruz ve ikinci dönem tüketimine de C iki diyoruz. Ve birinci dönemdeki gelire baktığımız zaman Y bir, ikinci dönemdeki gelire baktığımız zaman da Y iki olarak tanımlıyoruz. Eğer tüketici birinci dönemdeki gelirinin tümünü tüketmemişse tasarrufunu yazacak olursak S bir eşittir Y bir eksi C bir olarak karşımıza çıkar. Şimdi zamanlar arası optimizasyon modelinde bütçe kısıtını oluşturabilmek için iki dönem olduğuna göre birinci dönem tüketimini yatay eksene çizeyim, C bir ile tanımlayayım. İkinci dönem tüketimini de C iki ile tanımlayıp düşey eksende göstereyim. Ve buna ilişkin olarak da çizeceğim bütçe kısıtına ilişkin fonksiyonu tanımlamak için de C ikiye göre yazmam lazım. Çünkü düşey eksende yer alan e, ikinci dönemin tüketimidir. C ikiyi yazacak olursak C ikinin tüketimini Y ikiye bağlı, çünkü ikinci dönem elde edeceği gelire bağlı, artı birinci dönemde tasarruf etmiş ise o tasarruf bir artı bir artı faiz oranına bağlı olarak S bire bağlı. Çünkü ikinci dönemde hem tasarrufunu kullanacak hem de Y ikinci dönemde elde ettiği geliri kullanacak. Bütçe kısıtı açısından hemen S'nin açılımını yazacak olursak C iki, Y iki artı bir artı i'nin Y bir eksi C bir. Sadece parantezi açıp çarpacak olursak C ikiyi nasıl yazabiliriz o halde? C iki eşittir Y iki artı bir artı I Y bir eksi eksi bir artı I, faiz oranı I ile faiz oranı göstermişiz. C bir şeklinde karşımıza çıkıyor ki bu zamanlar arası bütçe kısıtını oluşturuyor. Şunu söylüyor. Eğer tüketici tüm gelirini C iki için kullanacak olursa, yani hiç birinci dönem tüketim yapmayacak olursa düşey ekseni keseceği noktaya bir bakalım. Yani C bir sıfır olduğu zaman hemen şurası karşımıza çıkacak. bir artı faiz oranı Y bir artı ikinci dönemde elde edeceği gelir olacak. Veya hiç C iki kullanmayacak olursa bir nolu ekseni, yatay ekseni kestiği noktaya bak bakacak olursak bu tarafa geçtiği zaman bir eksi i'lere böldüğümüz zaman karşımıza şu çıkıyor. Birinci dönemde elde edeceği gelir artı ikinci dönemde elde edeceğimiz geliri bir artı i'ye bölmem lazım. Çünkü dikkat edin, bakın bu tarafa geçirdim, eşitliğin her iki tarafını bir artı i'ye böldüm. Veyahut Y iki dönemde elde ettiğim geliri bugünkü değerine indirgedim. Ve bu ikisini oluşturduğum, çizdiğim zaman zamanlar arası bütçe kısıtı olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bununla ilgili olarak gelen sorularda özellikle bunun eğimi neye bağlı? Zamanlar arası bütçe Fisher tarafından geliştirilmiş bu modelde bütçe kısıtının eğimi neye bağlı baktığınız zaman hemen bu matematiksel modelde görebiliyorsunuz. Çünkü D C iki bölü C bire göre türevini alırsanız bakın önündeki katsayı eksi bir artı i'ye bağlı. Şimdi o halde eğim veyahut da direkt olarak buradaki tanjant alfaya bakacak olursanız karşı dik kenar böyle komşu dik kenar şeklinde de gitseniz aynı şeyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Bunun eğimi eğim eşittir bir artı i. Ama önündeki işaret nedir? Eksi işarettir. Tanjant alfa açısından da bakarsanız dikkat edin. Tanjant alfaya bakalım. Y bir parantez içerisinde bir artı i artı Y iki karşı dik kenar. Böyle komşu dik kenarı yazarken de bakın dikkat edin paydalarını eşitleyip yazacağım. Y bir bir artı i artı Y iki. İkisini tek paydaya topladım, bir artı i kaldı.
Bunlar sadeleşti. Tersine çevirdiğim zaman doksan dereceden büyük olduğu için eksi bir artı i karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla diyoruz ki zamanlar arası ikame modelinde bütçe kısıtı büyük e, bütçe kısıtının eğimi bir artı faiz oranına bağlıdır. Şimdi tüketiciler dedi ki bunlarda hiçbir zaman için köşe çözümlemelerinde karşımıza çıkmıyor. Yani tüm gelirini birinci dönemde tüketmiyor. Tüm gelirini ikinci dönemde tüketmiyor. Bunların arasında tercih yaptığı zaman da fayda fonksiyonları ya da tercih fonksiyonlarını çizmemiz lazım. Sonsuz sayıda çizebiliyorduk. Fayda fonksiyonlarını hatırlarsanız genelde orijine göre dış bükey çizilirler ve dış bükey olmasının nedeni azalan marjinal ikame oranıdır. İşte birbirini kesmezler. Orijinden uzaklaştıkça daha yüksek fayda düzeylerini gösterirler. Buna U bir ile diyeyim tüketici dengesi açısından. Tüketici burada dengeye gelebilir. Ama tüketici için burada olmak fayda düzeyini daha düşük düzeye getiriyor. Dolayısıyla tüketici sonsuz sayıdaki fayda fonksiyonlarından örneğin U iki daha avantajlı ama U üçe ise bu bütçeyle ulaşamıyor. Tüketici dengesi nerede sağlanmış oluyor? Buna baktığımız zaman buradaki D sıfır noktası diyeyim veya D iki noktasında sağlanmış oluyor. Şimdi bunun özelliği neydi? Tüketici dengesine ilişkin olarak fayda fonksiyonuna herhangi bir noktada çizilen teğetin eğimi marjinal ikame oranıydı, M R S. Burada C ikinin C bir ile ikamesi neye eşit olması gerekir? Tüketici dengesi açısından baktığımız zaman bir artı faiz oranı eşit olur. Çünkü fayda fonksiyonunun eğimiyle bütçe doğrusunun eğimi birbirine eşit olduğu zaman tüketici dengesi karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla yine sınavda sık sık karşılaşacağımız zamanlar arası optimizasyon modeline göre tüketici dengesinin sağlanmasında ne karşımıza çıkıyor? Marjinal ikame oranı zamanlar arasındaki neye eşit olmak zorunda? Fayda fonksiyonunun eğimine eşit olmak zorunda. Böylece bu bize neyi gösteriyor? Ee, bir dönemin tüketimi sadece o dönemin cari gelirine bağlı değil, aynı zamanda gelecekte elde edilecek gelirin bugünkü değerine de bağlı olması gerekiyor. Dolayısıyla tüketim fonksiyonunda özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ortaya çıkan gelişmelerde önemli bir temel taş oluşturuyor bu model. Bunun dışındaki diğer tüketime ilişkin modellere bakacak olursak, burada da yine şunu gösteriyor. Sadece cari dönemin tüketimi değil, başka dönemlerde gelecekte elde edilecek dönemlerde elde edilecek gelirin de bir fonksiyon olduğunu görebiliyoruz. Şimdi bunlardan bir tanesi bir tanesi Ando Modigliani ve Brumberg tarafından geliştirilen yaşam boyu gelir hipotezidir. Şimdi yaşam boyu gelir hipotezi de Fisher'in zamanlar arası optimizasyon modelini kullanıyor. Ancak modeldeki varsayımları biraz daha genişletiyor. Tüm zaman diliminde elde edeceği geliri dikkate alıyor. Dolayısıyla gelirde herhangi bir dönem açısından baktığımız zaman Yine tüketim ve geliri düşey eksende gösterecek olursak, buraya da zamanı gösterecek olursak, tüketim zaman içerisinde istikrarlı olduğunu söylüyor. Dolayısıyla marjinal tüketim eğilimi sabit oluyor bu durumda. Ancak gelir zamanın farklı evrelerinde, farklı düzeylerde seyredebiliyor. Örneğin tüketici bu düzeyde, bu düzeyde e, emekli olduğunu varsayalım. Ve tüm yaşamının da şu düzeyde T döneminde bittiğini düşünecek olursak, tüketici başlangıçta tasarrufu negatiftir. Tasarrufun üzerine negatif işaret koyayım veya altına. Çalışmaya başladıktan sonra belli bir gelir düzeyini aştıktan sonra tasarruf pozitif düzeye yükseliyor. Emekli olduktan sonra da geliri yine azalıyor ve negatif oluyor. Ancak tüketimine baktığımız zaman tüketim daha istikrarlı bir düzeyde seyrediyor. Dolayısıyla bakın dikkat edin. Gelir arttığı zaman tasarruflar nedeniyle tasarruflar artıyor, serveti artıyor. Ancak gelir azaldığı zaman da bu artan servetini kullanarak tüketimi istikrarlı bir düzeyde tutabiliyor. Dolayısıyla bu tüketim fonksiyonuna yazacak olursak tüketim fonksiyonu alfa servetin bir fonksiyonu artı sürekli gelirin bir fonksiyonu, onu da beta y ile gösterelim. Y de sürekli gelir olarak tanımlıyor. Şimdi buradaki alfaya bakarsak gelirin marjinal e, e, servetin marjinal tüketim eğilimi, beta ise gelirin marjinal tüketim eğilimi olarak karşımıza çıkıyor. Yine bir başka tüketim teorisi olarak da sürekli gelir hipotezini tanımlayabiliriz. Milton Friedman tarafından geliştirilmiş. Bunların isimlerini bilmemiz açısından da önemli. Çünkü sınavlarda bazen isimler de çıkıyor. Şimdi Milton Friedman tarafından geliştirilen sürekli gelir hipotezinde tüketim, tüketim e, P olarak tanımladığımız sürekli gelirin bir fonksiyonu. Bakın dikkat edin, Keynesyen tüketim fonksiyonu sadece cari geliri dikkate alıyorduk. Burada ise sürekli gelir veyahut da neyi dedik? Yaşam boyu gelir hipotezlerini dikkate aldık. Şimdi sürekli gelir hipotezinde şunu söylüyor. Uzun dönem tüketim fonksiyonu orijinden başlıyor tüketim fonksiyonu. Bu da gelir. Marjinal ve ortalama tüket, tüketim eğilimleri, marjinal ve ortalama uzun dönem uzun dönem tüketim fonksiyonu. Ve buna baktığımız zaman hem marjinal hem de ortalama tüketim eğilimleri sabit. Ancak kısa dönem tüketim fonksiyonları ise daha yatık olarak çiziliyor. Örneğin başlangıçta gelir düzeyi Y bir düzeyinde ise başlangıçtaki başlangıçtaki e, kısa dönem Kısa dönem tüketim fonksiyonu. Tüketim fonksiyonu. Buna da C bir diyelim. Şimdi gelir artarsa, gelir artarsa neyle karşı karşıyayız? Bakın dikkat edin. Gelir arttığı zaman kısa dönem tüketim fonksiyonunda buradaki E sıfır noktasından E bir noktasına hareket ediliyor kısa dönemde. Ancak bu modelin özelliği Milton Friedman adaptif ya da uyumcu bekleyişleri dikkate aldığı için başlangıçta E bir noktasına gidiyor ve E bir noktasından uyumcu bekleyişlerle, adaptif bekleyişlerle veyahut da uyarlamacı bekleyişlerle nereye kadar gelecek? E üç noktasına doğru gelecek. Ve kısa dönemdeki tüketim fonksiyonu C iki düzeyine kayacak. Benzer şekilde gelir azaldığı zaman, benzer şekilde gelir azaldığı zaman tüketim fonksiyonu aşağıya doğru kayacak. Yine başlangıçta örneğin buradaki E iki noktasına gelecek. Milli gelir Y üçe düştüğü zaman E dörde gelecek. Fakat E dörtte uzun süre kalamayacak. Uyarlamacı bekleyişlerle nihayetinde nereye gelecek? E beş noktasına gelecek ve buna göre uyarlanmaya kendisine çalışacaktır. Son bir e, tüketim fonksiyonuna ilişkin teoriye bakacak olursak nispi gelir hipotezi Duesenberry tarafından geliştirilmiştir. Şimdi burada bireylerin tüketim ve tasarruf davranışları büyük ölçüde içinde bulunduğu çevreden etkileniyor ve burada da yine tüketim fonksiyonunda bireyin geçmişte elde ettiği en yüksek gelir düzeyinin bir fonksiyonu olarak karşımıza çıkıyor. Yani tüketici belli bir tüketim kalıbına alıştıktan sonra kolay kolay bunu değiştirmiyor. Buradaki fark nedir? Bakın dikkat edin. Ee, Milton Friedman'ın kısa ve uzun dönem ayrımını yine burada da sağlıyor. Fakat Duesenberry'nin yapmış olduğu e, modelde özellikle aşağıya doğru tüketim fonksiyonunda yapışkanlık, uzun dönem tüketim fonksiyonunda örneğin herhangi bir nedenle Y bir gelir düzeyinde buradaki D bir noktasında ise e, gelir azaldığı zaman gelir azaldığı zaman uzun dönem aşağıya doğru yapışkan buradan D birden gelir Y ikiye düştüğü zaman D iki noktasına gelmiyor, direkt olarak D üç noktasına geliyor. Fakat gelir arttığı zaman yine uzun dönem tüketim fonksiyonu üzerinde hareket ediyor. Yalnız yapışkanlık neden, nereye doğru? Aşağıya doğru olduğunu göz önüne alıyoruz. Şimdi toplam harcamalara ilişkin diğer bir kalemde yatırım harcamalarıydı. Yatırımlara ilişkin toplam harcamaların önemli, aynı zamanda dinamik bir bileşenidir. Dinamik bir bileşen olmasının nedeni ise baktığımız zaman büyük ölçüde üretim kapasitesini etkilemesiyle ilgilidir. Yatırımlara ilişkin olarak sermaye stokuna yapılan net ilaveler şeklinde tanımlayabiliyoruz. Şimdi buna ilişkin olarak da sabit sermaye yatırımları, konut yatırımları ve stok yatırımları şeklinde üç bileşeni vardır yatırımların. Şimdi e, Özellikle halk dilinde kullanılan finansal yatırımlar makroekonomi içerisinde yatırım olarak adlandırılmıyor. Neden? Hisse senedinin sahibi A'dan B'ye geçtiği zaman ekonomi açısından, ekonominin bütünü açısından büyük bir e, değişiklik yaratmıyor. Ama sahiplik açısından bir değişiklik yaratıyor. Oysa bizim burada tanımladığımız sabit sermaye yatırımları, konut yatırımları ve stok yatırımlarıdır. Önemli olmasının nedeni de toplam harcamalar içerisinde en çok dalgalanma gösteren bir unsurdur. Sevgili arkadaşlar, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Hepinize başarılar diliyorum.